Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem çok kolay hem çok gösterişli bir günde bitebilecek iğne oyası modelinin yapımını anlatacağım. Bu kolay modelleri benim takipçilerim istedi arkadaşlar. Yeni başladık iğne oyasına, kolay modelde atar mısınız diye rica edince ben de sizi kıracağıma tabii ki de kafamı kırarım dedim ve hemen kolay bir model çekmek istedim. Evet, ilk defa bu videoyla kanalımı ziyaret eden arkadaşlarım da kanalıma destek amaçlı abone olursa çok çok sevinirim. Abone olup videolarımı beğenip yorum yapıp kendi sosyal medya hesaplarında da benim videolarımı paylaşan herkese de sonsuz teşekkür ederim. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi model mendilim benim bu arkadaşlar. Şöyle alt zemin olarak yeşil ip kullanacağım. Şöyle bir taba rengim var. Bir de arkadaşlar taba rengine uygun sütlü kahve köpüğünün açık rengini kullanacağım. Bu renk tonlarıyla harika bir model bizleri bekliyor. Hadi o zaman yeşil ipimizi iğnemize takıp gelelim. Evet, en baştaki zürafama ipimi sabitledim. Ben böyle ön hazırlık olarak zürafamı yapıp hazırladım model başlayacak kadar. Sizler de yapacağınız zemine zürafanızı yaparsanız hem daha kolay bir işiniz hem de daha düzgün duran bir iğne oyanız olacaktır. Hemen yandaki zürafama tekrardan bir adet zürafamı yaptım. Yapmış olduğum zürafamın içerisine geri dönüyorum. Şöyle ortalı bir şekilde düğümümü attım. Ve buranın içerisine şimdi üç tane aynı boylarda pırpır yapacağım. Şöyle pırpırınızı ayarlayın. Çekmeden şu parmaklarınızla boyunu ayarlayıp daha sonra çekin. Hemen ikinci pırpırımı yapıyorum. Şöyle ayarlayıp çekin. Hemen üçüncü pırpırımı yapıyorum. Ayarlayıp çekin. Bu şekilde pırpırlarınız aynı denkte olacaktır. Hemen yandaki zürafa ile devam ediyorum. Şöyle beş adet zürafaya tekrardan zürafa yapıyorum. Dediğim gibi çok kolay bir model. Yeni başlayanların bile çok kolay yapabileceği bir model.
Üçüncü zürafama tekrardan zürafa yaptım. Dördüncü zürafam. Bu da beşinci zürafam. Son yapmış olduğum zürafamın içerisine tekrardan ipimi geriye alıyorum. Tam ortalı bir şekilde hemen aynı boyutlarda üç adet pırpırımı tekrardan aynı zürafamın içerisine yapıyorum. Hemen üçüncü pırpırımı da bu şekilde şöyle parmaklarınızla ayarlayıp aynı boyda olduğuna emin olduktan sonra sıkıca çekiyoruz. Bizim bu yazmanın altı bu şekilde ilerleyecek. Evet. Hemen beş adet zürafama tekrardan zürafa yapıyorum. üç, dört ve beş. beşinci zürafamıza ipimizi geriye alıyorum. üç adet pırpırımı şöyle aynı boyutlarda yapıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Ben ipim bitene kadar devam edeyim. Sizler de yapın. Daha sonra renkli ipimi iğneme takıp geleceğim. Üstü de çok kolay, inanın. Hem de çok da gösterişli oluyor. Evet, ben yapıp geliyorum hemen. Evet, renkli ipimi iğneme taktım. Şöyle üç adet pırpır yapmıştık. O üç adet pırpırın tam ortasındaki pırpırımıza ipimi sabitliyorum. Şöyle iki kere dolayıp ipimizi buraya sıkıca sabitledik. Aynı pırpırın içerisine üç tane küçük tekrardan pırpır yapacağız. Birinci pırpırımı yaptım. Hemen aynı boyutlarda ikinci pırpırımı yaptım. Hemen aynı boyutlarda Üçüncü pırpırımı yaptım. Burada ipimi keseceğim artık. Fakat kesmeden önce yan taraftaki ortadaki pırpırıma geçiş yapmak istiyorum. Kır bağla yapmamak için sizler isterseniz kesip tekrardan ekleyebilirsiniz. İsterseniz de benim gibi şöyle geçersiniz arkadaşlar. Geçtikten sonra şöyle aradaki ipimi makasla kestim. Bu şekilde çiçeğimizi yaptık. Hemen buraya da üç adet pırpırımı yapıyorum. Şöyle birinci pırpırımı yaptım. Hemen ikinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı bu şekilde yaptım. Hemen tekrardan yandaki pırpırımıza geçişimi yapıyorum. Şöyle kısa mesafeli ip geçişimi yapıyorum. Geçtikten sonra aradaki ipimi şöyle bir makas yardımıyla kesiyorum. Evet, bu sıramız da bu şekilde ilerleyecek. Şimdi açık renkli ipimi iğneme takıp şöyle hazırlamıştım daha önceden. Şu kenardaki iki pırpırıma küçük pırpır yapacağız. Şöyle hemen tutturuyorum. Şöyle, evet, tutturdum. Buranın içerisine küçücük bir pırpır yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, hemen o pırpırın içerisine giriyorum. Çok küçük pırpır arkadaşlar. Şöyle tepesine bir düğüm attım. Tekrardan aynı pırpırımıza iniş yapacağız. Şöyle küçücük, şu şekilde arkadaşlar, küçücük bir iniş yaptım. Burada artık ipimi kesiyorum. Şuradaki başlama ipimizi de keselim hemen.
Hemen bu tarafına da sağına soluna aynı şekilde çıtırımızı yapacağız. Hemen ipimi sabitliyorum. Şöyle iki kere dolayıp ipimizi sabitledim. Küçücük pırpırımı yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine girdim. Şöyle tepesinde bir düğüm oluşturdum. Aynı zemine tekrardan inişimi yaptım. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ipimi dibinden kesiyorum. Evet, bu şekilde modelimizi tamamlayacağız. Dediğim gibi çok kolay, çok gösterişli hem de kibar bir iğne oyası modeli haline geliyor. Şimdi ben diğer yapmış olduğum yeşillerin içerisine de çiçeklerimi yapayım. Şöyle modelimin çoklu halinde görün istiyorum. Daha sonra videomuzu bitirelim. Evet, ben modelimi çoğalttım arkadaşlar. Şöyle çoklu halini de görün istedim. Yazmada duruşunu görün istedim. Çok güzel, çok kolay, çıtı pıtı bir model halini aldı. Renkleri de gerçekten çok hoş durdu. Evet, sizler de kolay model arıyorsanız, çıtı pıtı bir model arıyorsanız bu modeli siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeni öğrenenler bile çok kolay bu modelimizi yapabilir. Evet, bugünlük de modelimiz bu olsun istedim. Ben çok beğendim. Çok da hızlı ilerliyor. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İlk defa bu video ile kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğimiz bütün yeni videolardan ilk sizlerin haberi olacaktır. Destek olan, videolarımı beğenip yorum yapan, kanalıma gelen, kendi sosyal medya hesaplarında benim videolarımı paylaşan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Yeni videolarımızda, yeni modellerimizde tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.